11. Barış ve Sevgi buluşmalarında beraberiz. Etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlik gayet güzel ve sıcak. Gururumuz olan Lonca Medya'yı ziyaret ettik, standını ziyaret ettik. Onlarla beraber olmak burada bize güç veriyor.
Bu sene burada Lonca Medya'nın dışında Beylikdüzü Kent Rehberi olarak buradayız bir yandan da. Mikrofonumuzu nasıl buldunuz? Aynı zamanda Beylikdüzü TV ve Beylikdüzü.com.tr olarak Beylikdüzü Kent Rehberi'ni tanıtıyoruz. Artık bütün esnaflara da açtık.
Artık herhalde şey diyeceksiniz, Beylikdüzü deyince akla Lonca Medya geliyor diyeceksiniz. O gidişat onu gösteriyor.
İnşallah.
Hedefimiz o. Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz?
Gayet şık, logonuz çok güzel. Çok profesyonel. Zaten yaptığınız her şeyde profesyonelce yapıyorsunuz yaptığınız her şeyi. Dediğimiz gibi gurur duyuyoruz sizinle. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Bu Barış ve Sevgi buluşmalarının 11.si düzenleniyor ya, bu seneki etkinliği nasıl buldunuz?
Çok güzel. Sahafların olması çok güzel. Yani insanlar burada aradığı, istediği bütün kitapları bulabiliyor. Çok şık. Tavla turnuvası var. Mezatlar yapılıyor. İşte söyleşiler çok güzel. Çardak altı sohbetleri var zannediyorum. Yani insanlar burada güzelce vakit geçiriyor. Konserleri var. Yani bugün en iyi sanatçıları ücretsiz dinleyebiliyorlar. Gayet güzel olmuş yani. Güzel bir çalışma.
Beylikdüzü.com.tr olarak teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Barış ve Sevgi buluşmalarındayız. Etkinliği nasıl buldunuz?
Vallahi güzel. Biraz daha keşke erken gelseydim. Ben ilk defa geliyorum. Ama gayet güzelmiş. Biraz daha gezeceğim. Göreceğim. İlk defa geldiğim için daha henüz ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen arkadaşların söylediğine göre çok iyiymiş. Gezeceğiz.
Beylikdüzü'ne bir tık uzaksınız bildiğimiz kadarıyla. Beylikdüzü'ne artık sık sık gelmeye başladınız. Beylikdüzü'nü sevdiniz sanırım. Beylikdüzü'nü nasıl buldunuz?
Ya Beylikdüzü'nü seviyorum ama trafiğini sevmiyorum tabii ki. Trafiğe bir çözüm bulunursa ki ben gelince metrobüsle geldim. Metrobüs büyük bir kolaylıkmış. Burada insanlara daha mesela bu etkinliğin insanların çoğunun haberinin olduğunu tahmin etmiyorum. Daha burada yaygın bir şekilde insanlara daha bir bilgi verilebilir ve böyle bir şey yapılabilir. Yani insanlara duyuru yapılabilir. Mesela ben gazeteci olarak böyle bir etkinliğin olduğunu bilmiyordum. Buna insanlara daha çok yaygın bir şekilde iletilirse ben etkinliğin daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki etkinlikte en çok beğendiğiniz bölüm neresi?
Sahaflar Çarşısı. Ben kitap okumayı çok severim. İnsanlarımız okumuyor. Bunu insanlara çok iyi aşılamak lazım aslında. Kitap okumak çok güzel bir şey. Yani ben bir gün kitap okumadığım zaman sanki böyle bir tarafım eksikmiş gibi geliyor. Bunu insanlara aşılamak gerekiyor.
Beylikdüzü Kent Rehberi'ni bütün esnaflara açtık. Beylikdüzü.com.tr olarak ve Beylikdüzü Kent Rehberi olarak bizim projemizi nasıl buldunuz?
Ya sizin projeniz iyi. Aslında daha da yaygınlaşması gerekiyor bu tarz projelerin. İnsanların biraz daha bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Ben de şöyle tahmin ediyorum. Yani insanlar biraz daha gördükçe daha da duyarlı olacaktır. Buna inanıyorum.
Beylikdüzü.com.tr olarak teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Merhabalar. 11. Barış ve Sevgi buluşmalarında beraberiz. Neler söylemek istersiniz?
Tabi adı üstünde ne kadar güzel sevgi ve barış günleri. Çok güzel. Beylikdüzü'nde güzel bir akşam. Hem mevsim çok güzel, hem hava çok güzel, hem ortam çok güzel. Kitap fuarına tutun da yöresel lezzetlere kadar birçok şeyin sergilendiği, insanların eğlendiği. Yan tarafında konser var. Konsere gidiyorlar. Yani o atmosfer çok güzel.
Biz de bu sene bir farklılık yapıp Beylikdüzü kent rehberimizi bütün esnaflarımıza açtık. Beylikdüzü TV ve beylikdüzü.com.tr olarak neler düşünüyorsunuz?
Tabii şimdi Lonca Medya olarak dijitalleşme yönünde yani basının giden o dijitalleşmeye doğru giden, internete doğru giden, sosyal medya doğru giden ayağında Lonca Medya bir öncüdür. Teşekkür ediyoruz öncelikle tabii arkadaşlarımıza, bu işe emek verenlere. Gerçekten hakkını veriyor.
Etkinlik alanını gezdiniz mi? Nasıl buldunuz?
Gezdim. Gezdim, etkinliğin tamamını gezdim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani çok elit bir etkinlik alanı.
En çok beğendiğiniz bölüm hangisi oldu?
Vallahi kitapçılar çok hoşuma gitti. Antika şeyler var. Çok eski plaklar var. Onları epeyce gezdik. Kitapçılar gayet zengin bir kitap çeşidi var. Bu alanı daha çok sevdik.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim.